Dün geldiniz Umre'den, Allah kabul etsin.
Amin.
Bugün de söylemezsem olmaz da 2014'ü değerlendireceğiz.
Evet, öncelikle Allah herkese nasip etsin.
Amin.
Rabbim biz, Gülben de oradaydı, hep birlikteydik. Muhteşem bir hafta geçirdim.
O biraz erken döndü.
O az kaldı tabii ki canlı yayın yaptığı için devamlı.
Evet. Evet.
O kadar tadı damağında kaldı.
Hızlandırılmış 4 gün tur yaptı.
Evet, öyle yaptı. Muhteşemdi. Rabbim herkese nasip etsin.
Amin.
Amin.
Biz davet aldık. O davete icabet ettik.
Hı hı.
Yaradan'ın daveti üzerine. Ki ben 8 ay önce yine Umre'deydim. Şimdi <laughs> tekrar Umre'deyim. Eşim bile diyor ki ne yapıyorsun? Ne buldun oralarda? Geri gelmiyorsun Suudi Arabistan'dan buraya. Hamdolsun çok şükür.
Kaçıncı
Gülben Ergen'i bir Umre'de neler yaptı? Onu bir anlatın bize. Neler yaptınız?
Her kul gibi davete icabet etti. İbadetini yaptı. Dualarını etti. Onun zaten bulunduğu her ortamda huzur var. Ben çok eski tanırım. Muhteşemdi yani. O Gülben zaten ete kemiğe büründüm. Gülben Ergen oldum diyen bir kadın. Hiçbir zaman egosu, tavrı olmayan, Yunus'un diliyle konuşup hareket eden. Yani benim tanıdığım Gülben o. Haritasını bildiğim Gülben'e gelince ise 2014'te şimdi başarı merdivenlerini inanılmaz tırmanıyor. Ve 2014 onun için hem aşkta zirve hem kariyerde zirve yılı olacak.
Aşk geliyor yani Gülben Ergen'e.
Kesinlikle ve kesinlikle. Yani hayatının ilişkisini, hatta hayatının evliliğini yapacak.
Bu sene mi?
Geçirdiği sıkıntıların ödülü olan bir ilişkiyle her an karşımıza çıkabilir.
Gözünde o enerji var zaten.
2014'te mi?
Ben de onu görüyorum, o ışıltıyı.
Aşk değil mi?
Bekliyor değil mi?
Hı hı, tabii ki.
Hani o inanıyor.
Yani bence o bir auraya girdi.
Evet.
Onun bilincinde ve farkında. Zaten Gülben Ergen yükseleni kova, ayı balıkta olan bir kadın. Hiçbir zaman sıradan aşk yaşayamaz. Hayatının merkezine ilişkisini koyarak tutkuyla yaşar. Yani onun için ilişkide ortayı bulmak çok zor. Ya bir şey vardır ya da yoktur. Dolayısıyla o enerjiye sahip olan bir harita sahibi olan her kadın aşkı öyle yaşar. Yani sıradan yaşayamıyor aşklarını.
Peki Gülben Ergen 2014'te evlenecek diyebilir miyiz?
Bence karar alacak ve ani bir evlilik yapacak.
Hayatının evliliği dediğiniz
Bu olacak belki de.
Bu ilişki olacak. Yani uzun yıllar çocuklarının babası var ama o emek verdiği bir ilişki ya da evlilikti.
çocuklarının babası var. Diğer bir evlilik yaptı.
3 tane evlat sahibi olduğu bir beraberlikti.
Olacak mı peki tekrar?
Bence Gülben Ergen tekrar evlenir, tekrar anne olur.
5 çocuk.
Aa,
Aa.
Ay.
Kesinlikle. O çok ama Jüpiter'i doğurganlık veren bir kadın. Dolayısıyla bence yine anne olur.
Beşi tamamlayacak o zaman. <laughs> 5 çocuk.
Yani <laughs> her seferinde ikiz olacaksa.
Belki de 4. İkiz olacak gibi geliyor yine bana. İkiz.
Yine mi? Sen kovasın ama doğru hissedersin.
Ne güzel değil mi?
Bence ikiz olmayacak, tek olacak.
Güzel olur ya.
Bence de tek olur artık yani.
Değil mi?
O
Belki
Ay 5 çocuk
günah yani.
kızı bile olabilir mi?
verir insan. Aa.
Bence kızı olacak. Bundan sonraki evlilik.
<laughs>
<laughs>
İnşallah. O zaman Gülben Ergen 2014'te evlenebilir her an ve kızı olabilir.
Şimdi kesinlikle çok ciddi bir ilişkiye her an başlayabilir. Her an karşımıza çıkabilir.
Ama bir ilişkisi var deniyor zaten.
Belki de başlamıştır.
Belki o ortaya çıkacak. Bir
Ha.
Başlamıştır, vardır.
ilişkisiyle biriyle ilgili adı çıktı.
Devamlı çıkıyor.
O onunla belki ortaya çıkacaktır.
Yani zannetmiyorum ben.
Siz biliyorsunuzdur ya, Umre yollarında bir konuşmuşsunuzdur.
Ay yok, hayır, hiç öyle bir şey olsa zaten söylerim. Ama
Söylemezsen olmaz ablacığım.
Ya, yok, ama söyleyemez ki tabii ki.
söylemezsem <laughs> yani olur mu canım öyle şey?
Bir arkadaşça konuşmuşlardı belki.
Yani aşk onun hayatında 2014'te var, hakikaten var. Ki ben onun evliliğini, evleneceğini, evliliğini bitireceği süreci... Yeter ki ben bir bireyin doğum haritasını bileyim. Eğer o doğum haritasını bilip hesaplayabiliyorsam, keramet bende değil, keramet astroloji ve doğum planında.
Peki o zaman kademe kademe gidelim Nuray Hanım. 2014'te neler bekliyor çok merak ediyoruz. O gün telefonda da sorduk size.
Hı hı.
Ebru Gündeş.
Ya.
Siz dediniz ki bir haritasına bakayım, size bilgisini verelim. Ebru Gündeş neler bekliyor bu sene?
Şimdi hayatın en zor dönemine girdi. Evliliği ve ilişkisi, aşk evliliği. Ama bu beraberlik, bu yaşanan olaylardan dolayı hırpalanıp yol ayrımına girebilir. Dolayısıyla Ebru Gündeş yaklaşık 28 Temmuz'a kadar Mars Terazi burcunda kalacağı için hayatın en zor dönemlerini yaşayacak. Meslek ve kariyer anlamında ben zirve ve başarı, aşk, evlilik ve hakkında çıkan söylemlerden dolayı düşüş, enerji kaybı, hatta ruhsal hırpalanma olabilmesini bence bu evlilikte yol ayrımı kesin var.
Bu belki boşanmaya da gidebilir mi? Var.
Yani dağılma ve boşanma ki ben evliliğe çok önem veren, evliliğin çok kutsal bir enerji taşıdığına inanan ve hakikaten saygı duyan bir birey olmakla birlikte açıklamam.
Buna inanmazsanız buradan açıklamazsınız.
<clears throat> Hani ufak tefek tartışmaları ve gerilimleri ayrılıktan saymıyorum.
Peki.
Tabii.
Ama Ebru Gündeş'in haritasını Mars Terazi aslında o ilişkisinde bir süre sonra açıklayabilir. Bence zor bir sürece zaten bu olaylar başlamadan girmiş.
Peki.
Zaten eşinin hastalığıyla da belki
Hissetmiş mi?
Peki.
eşinin hastalık dönemi de tetiklemiş olabilir hani zor dönem.
Bence o değil, başka şeyler. Hani diyor ya, diyormuş daha doğrusu, ben sonradan haberdar oldum çünkü ben yaklaşık bir 10 gün hiçbir şey izlemedim. Eşimin böyle bir iş yaptığını bilmiyordum.
Evet.
Bunda yalan söylemiyor.
Kesin bilmiyorum.
Doğru söylüyor.
Samimiyetle söylüyorum size. Çünkü o bir terazi kadını, yalan söylemiyor. Yani bence bu ona şok etkisi oluşturduğu için.
Peki ben şunu merak ediyorum. O gün dedi ki iyi günde kötü günde dedi. Ben onun yanındayım dedi.
Hı. Hı.
Bilmiyordum dedi. Suçlu olduğuna inanmıyorum dedi.
Hı hı.
Bu duyguda onu yalnız bırakmaması ve yanında olması çok normal. Her Türk kadının yaptığı hareket bu.
Bu benim de başıma gelse aynı şeyi yaparım.
Ama tabii ki şu an iddialar var. Hiç kimseyi suçlamıyoruz. Ama bu iddialar ve hani mahkemeler sonuçlanınca bir şeyler ortaya çıktıktan sonra mı yol ayrımına girebilir Ebru Gündeş? Ben bunları bilmiyordum. Bu şartlarda da devam edemem diyebilir mi?
Bilinmedik, bilinen olayların dışında bilinmedik bir şeyler daha gündem oluşturabilir.
İşte onu merak ediyorum.
Yani yeniden ortaya çıkacak, aslı olmayan değil aslı olan bir şeyler şok etkisi oluşturabilir,
Ve o yüzden de kararını değiştirebilir.
değiştirebilir kesinlikle.
Yani bu direkt Ebru Gündeş'le alakalı bir konu mu olabilir yoksa yine işlerle alakalı?
Bence yine onun eşiyle alakalı, eşinin yaşadığı durumlarla alakalı bilinmedik birçok şey ortaya çıkabilir.
Daha farklı şeyler ortaya çıkabilir.
Yani adı başka şeylere karışabilir.
Hı hı.
Çünkü o çok onurlu ve şahsiyetli bir hanım olduğu için bence kariyerinden ziyade Türk halkına hata etmek istemediği için
Kariyerine de zarar gelmemesi. Evet.
Evet, ben...
evliliğini noktalayacaktı. O çünkü çok milliyetçi bir ruha
Kendi duruşundan dolayı.
Çünkü insanlar şunu bekledi Ebru Gündeş'ten, hani böyle bir adamın yanında durmamalısın gibi tweetler atıldı.
sahip.
Bunlar tamamen insanların söylemleri, sakın yanlış anlaşılmasın.
Tabii ki.
Evet.
Durmamalısın dedi. İşte sizin söylediğinizden bunu anlıyorum ben.
Pardon, o tweetleri atanların başına böyle bir şey gelse, hep derler ya, ben senin yerinde olsam, bir kere kimse kimsenin yerinde olamaz. Psikoloji denilen bir olay var.
Yaşamadan anlayamaz.
Şimdi o andaki şok etkisiyle belki bir teröristle bile birlikte olsa, örnek veriyorum, ne
Evet.
Olabilir insan bilmeden.
yapacağını bilemez. Hepimizin başına gelebilir bu.
Şu an Ebru'nun yaptığı çok doğru bir
Evet.
Bence psikolojik anlamda doğru.
hareket. Çok doğru bir hareket.
Hiç kimse bunu yargılayamaz. Bir kere hani derler ya, güvenme güzelliğine bir sivilce, güvenme zenginliğine bir kıvılcım yeter.
Zenginli.
Doğru.
Yani öyle kimse boş konuşmasın. Ben biraz fazla doğrucuyumdur. Atmaya tutmaya gelince herkes atıp tutar. Neticede ben bir haberde izledim. Çocuğun bir tanesi babası cinayet işlemiş, babasının katil olduğunu söylüyor. Ama o benim babam diyor.
Ama evet, ama o bir...
Ama onun kocası. Kimse öyle Twitter'dan, Facebook'tan yazmaya benzemez bu iş.
Ama şimdi sizin dediğiniz yol ayrımı o daha sonra çıkabilecek
Köşe yazısı gazeteciler yazıyor.
Bence bilmediği bir şeylerin ortaya çıkmasıyla ya da şu anda doğru mu değil mi'nin yüzleşmesini
şeylerde doğabilir.
Evet.
yaşaması yol ayrımına girmesine neden olabilir. Yani aslında Ebru evliliğini bitirmek istemeyerek bitirmek isteyebilir. Tabii bunlar astrolojinin gösterdiği olasılıklar. Neticede bu kalabilir ama tabii ki burada kimse sevinmesin.
Bitirmek zorunda kalabilir.
Ben de öyle çok şey duydum ki, örneğin birçok kişiden danışmanlıklar veren bir birey olur. Bak gördün mü saltanatı bitti diyen birçok kişi oldu.
Aynen.
Sevinen, Oya ablanın da bunu sık sık
Sevinen ben
Sevinenler oldu.
Evet.
dile getiriyor.
Ey kulum bugün seviniyorsun. Yarın bakalım senin durumuna kimler sevinecek.
bir şey söyleyeyim mi?
Ne ekersen onu biçersin.
Aynen.
%90 sevindiler. Çok az insan az, çok az insan ah dedi.
Yazıklar olsun diyorum ben. Ben Ebru'yu tanımam bakın. Sanatçı olarak çok severim, sesini severim. Ama böyle başkalarının mutsuzluğuyla mutlu olan insanları sevmiyorum.
Mutlu olan.
Ve o insanların İslamiyet'te bir söz vardır, münafıklık. Aranızda yaşarlar, canım dostum gibi davranırlar ama hiç belli etmezler.
Bir düştü mü tekme atarlar.
Onlar böyle şeydir. Ne derler? Şeytanın kankisidir. Bir anda düştüğünüzde canım dostum dedikleriniz, Oya'cığım sen yılların sanatçısısın.
Ben de hep onu dedim zaten.
Bunu biliyorsundur zaten.
Söyledim. Öyle söyledim.
Ben Ebru Gündeş'in Mars terazide olması nedeniyle hani dostum deyip dostu olmadıklarıyla yüzleşmek onun daha çok canını yakacağını düşünüyorum.
Oya abla hep bunu söylüyor zaten.
Çünkü Mars öyle melen bir gezegendir, mücadeleyi verir. Artı düşüşe geçtiği bir burçta, hangisinde? Terazide. Ebru enerjisi hangi alanda? Terazide. Hayatın gerçeklerini görürken Ebru Gündeş'e Allah 23 Temmuz'a kadar yardım etsin.
Allah 23 Temmuz'a kadar en zor döneminde.
Hayatının en zor döneminde 2014 23 Temmuz'a kadar Rabbim ona yardım etsin.
Peki bu Ebru Gündeş'le ilgili olan bir süreç mi yoksa önceki telefon bağlantımızda da bahsetmiştiniz. Hani bu operasyonun gidişatıyla ilgili de bir tarih vermiştiniz.
Bence hem bakın ben ne demiştim en son geldiğimde size? Türkiye'de siyaset birbirine girecek.
Dedi.
Evet.
Taşlar yerinden oynayacak dedim.
Aynen.
Hatta bir sürü kişi de beni Twitter'dan
Topa tuttu.
topa tuttu. İşte sen gayipten nasıl haber verebilirsin?
Evet.
Bıdı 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 bıdı. Ben de dedim ki ben size gayipten haber vermiyorum. Astroloji diye bir gerçek var, bunu söylüyorum. Toprak hareketlenebilir, hava hareketlenebilir dedim. Yani kalkıp demedim ki açık açık deprem olacak diye. Buyurun toprak hareketli.
Antalya'da deprem
Antalya'da
Daha bu hiçbir şey değil.
oldu.
Biz çok zor bir yıla giriyoruz.
Ay Allah korusun.
ay ne diyorsun? Ay.
Bak öyle olmuyor. Allah sadece doğru olanı koruyor.
Bol dualarımızı edelim.
İçiniz doğruysa, eğer düzgün bir kulsanız başınıza hiçbir şey gelmeyecek.
Ha. Hayrımıza mı diyoruz?
Ama tabii ki üzüleceğiz.
Ama üzüleceğiz, sıkılacağız. Başka yani ülkemiz bir şeyler yaşarken.
Hiç kimsenin canı yanmasın. Yani kendi bir an cadı gibi hissettim.
Yani direkt etkilenmesek de
Hani vardır ya, bu hiçbir
Hayır hayır.
Şimdi kıyamet alameti gibi
şey diye.
Bu hiçbir şey, daha neler
böyle.
Ama hayatım bak 28 Kasım 2008'den bu yana ben nasıl bir sürece girdiğimizi hem yazılı hem görsel basında astrolojiyi inceleyerek hep anlattım.
gelecek.
Ve ben şeyi seven biri değilimdir böyle bunu.
Doğru. Siz bizleri hazırladınız aslında.
Yani bunu söyleyeyim de dikkat çekeyim bilmem ne yapayım diye seven biri değilim. Sene 98 yılında bakın çok önemli dergilerde ve televizyon programlarında ilk defa 99'un depremler yılı olacağını söyleyen bir kadınım. Arşivlere dönün bakın, ben bildim değil. Astroloji gösterdi, ben hesapladım, paylaştım.
Siz astroloğu çok iyi, yani haritayı çok iyi okuyorsunuz.
Astrolojiye inanıyorum ben.
Peki kademe kademe gidelim.
Ne yapmak lazım? Dua mı etmek lazım?
Şimdi bakın el ele vermemiz lazım.
Bir şey ne lazım?
Bu olaylar olmadan önce, Umre'ye gitmeden bir gün önce sosyal medyada şunu yazdım.
Dua edelim.
Siyasette taşlar yerinden oynayacak, ortalık karışık, sizde de söyledim. Zaman el ele verip birbirimizi doldurmak yerine dua etmek zamanı.
Çok doğru. Bu
Evet.
Gezi olayları olmadan önce bir gün önce de Ender Saraç'ın TV programında yarın tutulma var, ne olur el ele verelim, ülkemiz için dua edelim, birbirimizi coşturmayalım, birbirimize iftiralar atmayalım dedim.
en önemlisi o, coşturmamak.
Hatta Ender Saraç dedi ki aman aman 11 ayın sultanına giriyoruz Nuray'cığım dedi. Hani olumsuz konuşunca herkes kapatıyor ya sizin ağzınızı.
Haziran.
Dedim ki yani ben olumsuzluk konuşmayı seven biri değilim. Sadece ne olur hani pozitif şeyleri anlatmak güzel ama zor dönemlere girdiğimizde de birbirimizi uyaralım. Yani zaman dua zamanı.
Evet.
Zaman birbirimize sarılma
El ele verme,
Birlik
zamanı.
birbirini doldurmamazı.
zamanı tabii.
O çok önemli.
Ha, bütün dünyanın gözü ülkemizde.
Aynen. Kesinlikle ve kesinlikle.
İstanbul o kadar güzel bir yer ki abim benim yurt dışında yaşıyor. Yurt dışından geldi dün Boğaz'ı gezerken dedi ki ne kadar güzel. Bütün dünyanın gözü ülkemizde. Yani dediğin gibi birlik olalım. Aynı görüşte olmak zorunda değiliz. Ama sonuçta ülkemizin menfaatini
Birbirimizi sevmek zorunda da değiliz.
Evet.
düşünelim. O çok önemli.
Oya'cığım kimse birbirini sevmek zorunda değil.
Aynı partiyi de tutmak zorunda değiliz.
Ha şimdi onu
Ama
Evet.
söyleyecektim.
ülkemizi sevelim.
Evet, aynen öyle.
Yani biz burada öyle bir sürece girdik ki ülke olarak özellikle siyasetten tutun, sanata, sanattan tutun, bireysel yaşamlara kadar 28 Temmuz'a kadar olan dönem hayatımızın en büyük imtihan döneminden geçeceğiz.
Bir sınavdan geçiyoruz.
Peki bu sınavı nasıl atlatacağımız da
Sınavdan geçeceğiz. Biz bu
İşte onu
Türkiye'nin yıldız
sınavı
soruyoruz ya, duayla dedik ya.
haritasında belli mi?
dua ederek, doğru enerjide olarak, kimsenin arkasından konuşmayarak, kimsenin kuyusunu kazmayarak.
Dua ederek diyoruz ya.
Örneğin ne dedik?
Temmuz sonrasında.
Ebru Gündeş zor bir süreçten geçiyor. Onun arkadaşlarını uyarıyorum. Neden uyarıyorum? O bir terazi kadını. Bugün seviniyorsunuz, değil mi? Onun durumuna. Yarın perme perişan olabilirsiniz sevinenler. Ha, ama o perişanlığı asalet gibi yaşamak istiyorsanız siz bilirsiniz. Başınıza gelmesini istemiyorsanız double double daha beteri sevinin.
Allah korusun.
Nuray Hanım'ın açıklamaları dikkatli dinleyin bence. Güzel şeyler söylüyor. Ebru Şallı kanadına biz de hep bunu konuşuyoruz. Peki kademe kademe gidelim. Şu an Demet Akalın da izliyor bizi.
Ebru Gündeş.
Biz de bir iddiaya girdik.
Hı hı.
Bu bebekten sonra, Hira'dan sonra ben bir bebek daha gelir dedim.
Evet.
Burada girdiniz değil mi?
Ben de gelecek dedim.
Buyurun, buyurun.
Oğlu gelecek.
Çantamı hazırla <laughs> Demet Akalın diye.
O oğlu olacak.
Peki Hira dünyaya gelecek Allah'ın izniyle.
Nasıl güzel bir isim
Allah'ın izniyle.
Sağlıklı bir
koydu maşallah.
Evet.
bebek geliyor ve 2014'te doğan bebekler daha farklı düşüncelerle, dün sayılarla ilgili bir haber vardı, gazetede okudum.
Tabii.
Çok şanslı ve kendinden çok emin bebekler geliyor 2014'te.
Olgun, gelişmiş ruhlar. Bizim gibi sonradan yükselmeyi, enerjiyi kazanmayı öğrenecek ruhlar değil.
Evet, çok güzel bir.
Bizler analı babalı büyüyüp ruhsal açıdan kendini geliştiren, Enerjisel yetim çocuklarız. Bakın, enerjisel yetim çocuklarız.
Çok doğru, evet.
Çünkü hep acıklı annelerin babaların çocukları olduk. Yokluk bilincine sahip olan anne ve babaların çocukları olduk. O yüzden analı babalı büyüyüp enerjisel yetim çocuklarız. Ama şimdi bu dönemde dünyaya gelen çocuklar aslında 2006'dan beri, benim küçük oğlum da onların arasına dahil, uyanmış doğan ruhlar, gelişmiş ruhlar, olgun ruhlar.
Değil mi?
Öyle laflar ediyorlar ki aklınız durur.
Diyoruz ya hep yeni nesil nasıl bilmiş.
Yani çünkü onlar gerçekten
Yeni nesil çok farklı.
Daha hızlı öğreniyorlar.
kesinlikle bilgisayar beyinli çocuklar.
Peki Demet Akalın Hira'yı kucağına alacak. Ondan sonra ikinci bir bebeği zaten isteyecek yüreği, değil mi?
Zaten erkek de istiyordu.
Tabii ki isteyecek.
Şimdi erkek diyorsanız çok etkilenecektir diye <laughs> düşünüyorum.
Oğlu olacak. Yani Demet'in ben yıllarca haritalarına bakmışımdır ve söylemişimdir ki bunu niye koşulsuzca söylüyorum? O kadar kompleksiz bir sanatçı ve dost ki canlı yayınlarda hep söyler, Nuray Sayar'ın üzerine astrolog tanımıyorum ben diye. Hakikaten dostluğunu seviyorum ve komşuyuz aynı zamanda Demet'le biz. Muhteşem bir enerjisi var. Onun haritasını biliyorum. O mükemmel bir anne olacak.
Peki 2014'te ne gelecek Demet
O
Olacak değil mi?
Akalın?
mükemmel bir anne olacak. Hatta belki şu an sorguluyor bile olabilir. Ah ben ne yapacağım, nasıl büyüteceğim, nasıl bakacağım diye. Çünkü o da terazi boğa açısında dünyaya gelmiş bir hanım olduğu için bir kere yani hiç korkmasın, ben neymişim diyecek.
Hiç korkmasın. Peki 2014'te onu albümünü hazırlıyor bildiğim kadarıyla.
Öyle bir kız büyütecek ki çok büyük başarı.
Bebekten
Çok büyük başarı elde edecek. Bu bebek bana çok uğurlu geldi diyecek. Aslında bana göre Demet için hayatının en altın çağına girdiği bir dönemde hem
Ben kaç 3-4 senedir altın çağında olduğuna inanıyorum.
Maşallah.
Bu pırlanta demek ki oluyor.
bu var ya şimdi 22 Temmuz'a kadar olan dönem yaşamıyla, düzeniyle mücadeleler verecek ama özellikle 29 Mayıs yılın ilk güneş tutulması Boğa burcunda, bu tutulmadan sonra Demet'in kazancı, kariyeri, imkanları, şöhreti, şanı
Vallahi.
katlanacak.
double double büyüyecek.
Çok da mutlu olduğu bir evliliği de var.
Kesinlikle Allah nazarlardan
Eşinin de verdiği bir
Peki.
saklasın.
uğur.
Peki bebek geliyor, çantamı hazırla Demetciğim. <laughs>
Evet.
<laughs>
Pırlanta çağına giriyorsun. Arda Turan, Sinem Kobal barışır mı?
Bence onların ayrılmış olması bile enteresan. Arda'nın başkalarıyla adı çıkabilir, sözü çıkabilir, çeşitli gündemler oluşturabilir. Bir dargın bir barışık modunda olsalar da 22 Şubat ve sonrasında onlar bir araya gelir ve daha önce de birleşebilir ve ani bir evlilik yaparlar.
Zaten barışırlarsa ani evlilik yapacaklar.
Kesinlikle ani evlilik yaparlar.
Hiç konuşma.
Ben hep diyorum
Barışıyorlar.
Nişanlılıktan devam
ama
Ha.
etmezler.
barışırlarsa evlenmeleri gerekiyor. Başka türlü olmaz.
Ama onlarla alakalı örneğin bu yol ayrımına neden olan biz hepimizi şok etkisine sokacak bir şeyler çıkacak ortaya.
Yani örneğin Sinem'in belki çok yakın bir arkadaşı neden olmuş olabilir.
Biz de onu konuştuk.
İşte oldu. Biz de onu anlatmaya çalışıyoruz. Demek ki. Ama
Bilmiyoruz.
Ben
barışırlarsa da nikah masası...
Ben bilmiyorum.
bilmiyorum bakın. Ben haritasındaki ya gerçekten öyle görüyorum, öyle hissediyorum.
Doğru söylüyorsunuz. Evet.
Bir hayal kırıklığıyla.
Ama barışırlarsa da nikah masası görünüyor.
Evet. Evet görünüyor ve Sinem'in,
Zaten öyle olursa anca barışırlar.
evet o da çok fedakar bir kız. Çok aşık.
Aa Sinem, evet.
Kesinlikle. Çocuk biraz denge sorunu olan bir çocuk bence Arda.
Burcu ne onun, ikizler mi acaba?
Yani denge sorunu olan ve yani onda
Ama senin ikizler burcu, sana denge sorun var.
bir balıklık var ama hatta bir yay enerjisi de var o çocukta.
Balık mı?
Özgürlüğüne düşkün değil mi?
Çünkü balık eğer ay balıktaysa kaypak duygular çok yoğun olabilir.
Ay.
Ama bu yani zaten bir balık erkeği ile birlikte olan bir hanımefendiye Allah yardım etsin.
Allah sabır versin.
Aynı şekilde kovalar da öyle.
İşte.
Çünkü
Kovalarla kadınız ayol, biz
Masada bir sürü konu.
Burçlara
kova
kovalar kadını.
gelmeden
erkekleri
Erkekle diyor.
birkaç ismi daha konuşalım, burçlara girelim.
lütfen tabii ki.
Çünkü 22 dakikamız var. Onları toparlamamız gerekiyor.
Ben sizlerle olunca hemen vakit geçiyor,
Aa.
Evet
hiç
Böyle
ya.
anlamıyorum.
Sinan Akçıl Ebru Şallı evlenir mi?
Bence onların beraberliğine bile ben inanmıyorum.
Ama sen inan, inan doğruymuş.
Ama ne kadar doğru.
Seren bağlandı.
Seren bağlandı da bir şeyler söyledi.
Bence vardır onun içerisinde bir şey.
Ama komşu
Aa
Ben de hala.
konuşuyor
doğruymuş.
Yahu bakın
lütfen, komşu
Komşu
ben hem bir
konuşuyor.
konuşuyor.
astroloğum hem Sinan Akçıl'ın komşusuyum. Yani arkadaşı değilim, yanındaki evde oturuyorum.
Ses var, görüntü yok.
O günden beri sürekli dürbünle gözetliyorum.
Daha gören.
<laughs> Bakıyorum Ebru girdi mi girmedi mi diye.
Ebru'yu gören yok
Girmedi mi?
Vallahi onu bunu bilemem ama Sinan Akçıl her an bizim sitemizi terk etmek durumunda kalabilir.
daha diyorum.
Şikayet yok değil
Yine mi
Oo,
mi?
devam ediyor mu
dava mı
Yani ses gürültü
gürültüye?
açıldı?
kesildi ama yazın yaşattıklarına
Ha.
Ama yazın şimdi havuz partisi
bizim
Bir dakika, yazın yaşattıklarına dava mı açıldı?
bahçede birazcık daha şeydir.
yazın yaşattıkları yönetime şikayet edilmiş. Dolayısıyla eğer bundan sonra bilmiyorum ne olacaksa bir gitmek lazım yönetime. Ne oluyor, ne bitiyor? Güvenliğe bir sormak lazım. Ebru geliyor mu gelmiyor mu?
Ya sen eve girerken korkmuyor musun Nuray'la karşılaşırsan?
Karşılaşayım ne olacak?
Ne diye bu kadar
Bana bütün bir yazımı kabus etti. Onun müziklerini dinledim. Gece uyku nedir bilemedim ben.
ne
Seni gören
Aa, biz onun kadar...
yapacaksın karşı? Hiç karşılaşmadınız mı arabaya binerken çıkar?
Hiç bak şimdi eğer suçlu insan, hatalı insan mutlaka sessiz kalır. Ama hatası yoksa yırtınır. Dolayısıyla derler ya suçlu tartış, alakası yok.
savunacak bir şey yok.
Yok çünkü çok ses yaptı. Ben bunu ne menfaatim olabilir ki benim bunu uydurmamla bilmem neyle.
Çok şekersiniz.
Gitsinler yönetime sorsunlar ayol.
Açık açık. Aynen.
Ses yaptı mı yapmadı mı?
Yani bu ilişkiye siz inanmıyorsunuz.
Eşim onu...
Ben de inanmıyorum.
Ben inanmıyorum.
Ama
Başka bir şey çıkacak bunun altından. Örneğin birçok kişi Ya Nuray nereden? Ya Ebru Oğlak Burcu kadını bakın.
Hı.
Oğlak kadını ve Oğlak erkeği sağlam duruşlu insan sever. Bana göre Sinan Akçıl çocuk enerjisinde bir adam.
Paravan mı peki bu ilişkiyi paravan olarak mı kullanıyorlar?
Ha?
Ebru başka biriyle mi birlikte?
Yo, Ebru'nun hiçbir zaman o bir oğlak kadını, korkusuz bir kadın. Paravana da ihtiyacı yok bana kalsa.
Ne çıkabilir sizce? Başka bir ilişki çıkabilir.
Başka bir şey çıkacak ortaya. Yani Ebru hepimizi şaşırtacak. Çok önemli, Türkiye çapında çok önemli biriyle güm diye karşımıza çıkarsa şaşırmayalım.
İşte ben de evet şaşırmayalım.
Türkiye çapında önemli.
Kesinlikle ve kesinlikle şaşırmayalım. Yani bence bu olay onların işine yarıyor.
Hmm.
Hedef şaşırtmaca çünkü.
İki tarafında
İşte ben de hep aynı şeyi söylüyorum.
Hay Allah.
Ben de aynı şeyi söylüyorum ama Ebru'ya da sorduğumda hep bana gülücük işareti koyuyor.
Kesinlikle. Ama Sinan Akçıl'ın başına
Ne diyorsun Esin diye karşı çıkması lazım.
Seren de inanmış ama.
Dur bir şey.
bambaşka tehlikeler gelecek.
aha.
Aa.
Bambaşka tehlikeler gelecek.
Komşuları onu boğacak.
Komşular onu boğacak diye. Yok canım, çocukcağız benim yani evladım yaşında.
Ne gelecek başına?
Ne diyebilirim ki? Ha? Yani onun bence özel hayatıyla ilgili çok karanlık yönleri ortaya çıkacak.
Ne gelecek?
Yani o Ebru'dan sonra itibar kaybetme mücadelesine düşebilir. Allah muhafaza. Dilerim yanılırım. İnşallah yanılırım.
Allah korusun. Başka şeyler yani hiç tahmin etmediğimiz insanlar da çıkıyor.
Yani ben böyle şey gamlı baykuş gibi oldum ama doğruları...
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Hayır gerçekten benim öyle kimseye düşmanlığım yoktur.
Ama siz hep güzel şeyleri de
Yoksa açık açık söylüyorsun.
Ben doğruları söylemek zorundayım.
söylüyorsunuz.
Eğer ben doğru bir astrologsam, doğru bir alana hizmet ediyorsam, hani bana diyorlar ki çok pozitifsiniz. Gerçi benim ağzımdan negatif de çıkmıyor, komik gibi çıkıyor ama neticede çok dikkat etmeleri gerekiyor.
2014 evet.
Allah korusun. Peki İbrahim Tatlıses'i bu sene neler bekliyor?
Burçlara girecek miyiz?
Şimdi biliyorsunuz o evlilik yaptığında ben o zaman yine Ebru Şallı olayı gibi Allah Allah ben bu evliliğin olmasına pek anlam veremedim. Diyelim ki evlilik olacak, olursa da fazla uzun sürmez dedim. Tabii bu benim temennim olmadı. O bir Oğlak burcu olduğu için Plüto açısında bu yuvayı kurdu ve dolayısıyla yürümedi. Şimdi diliyorum ve dua ediyorum çünkü ben de onun sesine hayranım. Sanatına geri dönebilsin.
Evet.
Bu alanda mücadele edebilir. Eski aşklarıyla gündem oluşturabilir.
Evet, bunu söylemiştiniz.
Eski aşklarıyla gündem oluşturabilir. Hatta eskide kalmış bir ilişki evliliklerin bitmesine neden olmuş olabilire dair sözler ortaya çıkabilir.
Eski aşk deyince kim geliyor şimdi sizin aklınıza?
Bir sürü insan geliyor.
İsim vermeyelim, kim olduğunu
İsim vermeyelim.
Yani bence isim söylemeyelim hiç.
bilemeyiz. İsim vermeyelim.
Ama eski aşklarla gündeme gelecek. Ha, tek bir ismi yoruyorsanız hayır canım, bence onunla hiçbir alakası yok. Onun da onunla bir alakası söz konusu değil.
Derya Tuna diyorsun.
Yok.
Değil diğeri. Sonra Yay kadınları ve oğlak kadınları onun yaşamında geçmişte kalanlar çabuk havaya girebilecek bir kadınlar. İbrahim Bey'in ismiyle kimseye prim kazandırmayalım. Yani bir de o fırsatları elde
Anladım.
Ama siz o diğeri derken başka bir isim var aklınızda.
ettirmeyelim.
Bir isim var mı?
Yani herkesin düşündüğü isim diye düşünüyorum. Onunla alakası olamaz.
Baş harfini söyle.
Asena demiyoruz.
Yok, Asena'yı demiyorum ben. Hayır.
Günay miydi? Neydi kızın adı ya? Damla.
Yok canım.
Tamam.
O da
Evli bir bayan, o da evlendiği için isim
Damla evli.
evli.
vermeyelim arkadaşlar.
Peki isim vermeyin.
Yok yok.
Tamam.
İsim vermeden konuşalım.
Yani bence başka biriyle geçmişten bir ilişkiye dönüş yapabilir.
Başka. Anladım.
Dolayısıyla sanatta istediği noktaya çok gelebileceğini düşünmüyorum.
Eskisi gibi olmayacak.
Sahneye çıkabilir mi?
Sahneye çıkamayacak. 2014'te böyle bir şey söz konusu değil.
Şarkı söyler.
Albüm var ama sahne yok demiştiniz.
Yani bence albümünü çıkarabilir, eski parçalarından düzenleme yapılabilir, belki birkaç şey okuyabilir ama
Yıllar önce bir klasikler yapmış.
Şimdi İbrahim Bey'in, hayır
yapmış mı klasikler?
Yıllar önce yapmıştı.
İbrahim Bey'in başına bu olay 3 sene önce geldi değil mi hemen hemen? 3
Evet.
2000, evet.
sene önce geldi. Hemen akabinde bir program yapıyorduk Emel Müftüoğlu'nda.
Pardon.
O da bana dedi ki, beni de yanılttı. İbrahim Bey dedi, yani birkaç ay geçmişti herhalde. İbrahim Bey dedi bir albüm yaptı, şarkı okudu dedi. Ben kulağımla dinledim dedi. Evet, vurulduktan birkaç ay sonra bana bunu dedi.
Mümkün mü?
Ben de inandım. Programda bunu biz devamlı söyledik. Yine Beyaz TV'ye program yapıyorduk. Emel'li, Şekerli Kahve diye orada söyledik. O duydum dediği için ben de onun sözüne inandığım için dedim ki İbrahim Bey bir şarkı doldurmuştu. Birkaç şarkıyı okumuş dedim. Zaten öyle bir şey olsaydı 3 sene oldu çıkmaz mıydı albümü?
Çıkmaz mıydı o albüm?
Evet.
Çıkardı.
Rabbim şifalar versin.
Demek ki okumamış.
Şifalar versin. Peki Seda Sayan?
Onun
Bugün programı başlıyor bu arada.
yeni başlayan programı ona başarı getirecek. Hatta bir yön değiştirebilir, hayırlı uğurlu olsun. Bir düzen değiştirebilir programında. Başladığı formatla alakalı başka değişimlere de girebilir.
Başka şeyler doğurabilir o format.
Yani tekrar başarı merdivenlerini hızla çıkacak.
İlişkisi
Peki.
İlişkisinde yol ayrımı olacak. Yeni bir aşka başlayacak.
Hülya Avşar.
Maşallah.
maşallah.
Hülya Avşar'dan sonra Bülent Ersoy ve Ajda Pekkan barışır mı onu merak ediyorum.
Hülya Avşar'la Bülent Ersoy,
Yok, Hülya
Yok.
Ajda Pek
Avşar, ben Bülent Ersoy, Ajda Pekkan diyecektim.
Ayrı. Ha, tamam.
Barışır mı Bülent Ersoy, Ajda Pekkan?
Evet, ben. Bülent Ersoy'la Ajda Pekkan.
bence daha çok tartışır, daha çok gerilirler. Barışmaktan ziyade
Bülent Ersoy evlenecek mi peki?
çok zor.
Aa.
Yani çok zor derken aşk konusunda enerji kaybına sahip, bir dargın bir barışık ilişkiler yaşaması olası.
Maşallah. Hülya Avşar.
Hülya Avşar için hem starlığına starlık kattığı bir yılda sadece arkadaşlıklar, sosyal ilişkiler ve aşk konusunda
2000...
Terazi burcu.
yaklaşık <coughs> Temmuz'a kadar olan dönem çok zor bir dönem. Alerjik benim öksürüğüm.
Şu Nuray Hanım mikrofonunuzu, sesiniz gidiyor çünkü.
Hı, düzeltelim, tamam.
Yani 2014'te iyi gelecek şey.
Hülya Avşar için çok iyi bir yıl ama özellikle Haziran ve sonrası.
Peki Acun Ilıcalı'nın yeni kanalı ile ilgili sizce nasıl bir yol gidecek? Yarayacak mı yani yeni kanalı?
Çok büyük başarı yaşayacak.
Öyle mi?
Çok büyük başarı yaşayacak. Hatta yeni bir kanal daha alabilir.
Oh.
Bir almış gibi çıkıyor zaten.
Kanalları çiftleyebilir.
Bir yemek kanalı almış gibi.
Öyle mi?
<laughs> Siz çok...
Shopping TV mi? O zaten
Evet, almış aslında.
Öyle mi?
onlarla birlikte.
Ben ay vallahi dün geldim, hiçbir şeyden haberim yok. Bir haftada neler değişmiş.
Müthişsiniz.
Nasıl baktın bunlara sen?
O
Dün geldim, baktım.
Ha.
Hepsini inceledim hızlı hızlı.
hızlı hızlı. Pıt pıt pıt. Bugün buradasınız.
Yorumluyorum şimdi.
Çok sağ olun. Son şunu da soralım. Burçlara geçelim. Çok az vaktimiz kaldı. Serdar Ortaç evlenir mi?
Chloe ile.
Evlenir.
Mayıs'ta tarih vermiş. Mayıs'ta
Evlenir.
Evlenemez demesini bekliyordun ama
evleniyoruz diye.
Evlenir.
Ben evlenemez gibi geliyor.
evlenir dedi.
Kesinlikle evlenir.
Evlenemez diye bekliyordu, evlenir dedi.
<laughs> Sağ ol ya abla.
İkinci tek taşı da aldı.
Ben kötü. İkinci evlenecek.
Öyle mi? Allah mesut etsin, hayırlı uğurlu olsun.
Mayıs'ta bugün gazetelerde haber var.
Bak o da bir kova erkeği.
Evet.
Aradığı aşkı bulana kadar uğraşır, mücadele eder. Ama bu onun aradığı aşksa hakikaten kaçırmaz.
Evet. Kaçırmaz mı diyorsun?
Çünkü kova kadını ve kova erkeği çok tutkuludur. Yeter ki istediği aşkı ve mücadele ettiği ilişkiyi yaşasın. Şiddete bile maruz kalsa vazgeçmez.